Stop it. Stop it now.
Onlar sen yaklaşabilirsin. Sen çekeceksin ya, sen yaklaşabilirsin. Bak geliyorlar.
Ha, bizim Arap geliyor mu bizim Arap?
Bilmiyorum, baksana.
O gelecek mi acaba? Takla atar ama o gelirse değil mi?
Takla.
O takla atar, dur bakalım. Kesin takla atar. Oo, hepsi geliyor. <laughs> Şunlara bakın arkadaşlar. Hepsi geldi.
Karabaş da geldi.
Karabaş geldi. Gelenler var. Gel gel.
Bak geldiler. Gördün mü? Geldiler. Güneş açtı.
Bak hırsız geldi gene.
Oluyor.
İnşallah ürkütmez şunlar da. Oğlum çatıda kuş kalmadı lan.
<laughs> Var var daha altta bir sürü var bak. Orada daha bir sürü var.
Ana.
10 tane rahat var.
Oho, 10 tane rahat var. Oha, çatıda kuş kalmadı lan. Gel gel gel. Gel, bizim Arap da geliyor. Bizim Arap geliyor mu?
Yok şu an gelse takla.
Aha. Hı, takla atar gelse.
O doymuş demek ki.
Nerede o, sabah erken gidip geliyoruz. Öyle bir şey oluyor. Ha, yiyin işte böyle.
Bak hep arkamızdan da geliyorlar, o taraflardan da varmış. Bak orada da varmışlar.
Aa.
Ha, oradan da geliyorlar. Yapma yapma.
Yapma. Yapma, ne yapıyorsun? Yapma. Yapma.
<laughs> Bir anda bir anda serçe de gelmiş.
Güzel görüntü oldu da korkuttu ya böyle.
Bak serçeler çalıyor ikisi.
Serçeler çalıyor. Hırsız. Hırsız serçeler.
Bak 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 4 5 tane 6 tane. O orada da onlar çok açmış yazık.
Oha.
Serçelerin yavrusu vardır ama şimdi. Bak ya bozkirli gelmiş bak.
Aha.
Dişi o kuş bak.
Ha.
Bak yavru bozkir benekliği görüyorsun değil mi? Bak önünde mavi erkek ötüyor bak benek.
Oğlum cik cik diye bir ses geliyor lan.
Bak bak bak.
Yavruları mı oldu bunların?
Yok serçeler ötüyor orada.
Ha.
Serçelerin sağ.
Çatıda 4 tane kaldı Koray amca. Yok. 2 tane kaldı. Yok. 3.
Onlardan biri senin Arap'tır kesin.
Valla.
Bak eşler belli oluyor. Bak o ikisi eş bak. Erkekle dişi tanıyor.
Tamam. Ne oldu?
Öyle kendileri ötüyorlar işte.
İt oğlu köpek.
Öterler bazen.
O korkuttu işte. Köpek korkuttu köpek.
Ha yok be.
Baba baba nasıl kovalıyor?